Selam. Gördüğünüz bu tuniğin daha önce kalıbını nasıl çıkardığımı paylaşmıştım. Şimdi dikimini nasıl yaptığımı paylaşıyorum. Umarım faydalı olur. İyi seyirler.
Yüzü yüzüne bakacak şekilde kumaşımı iki kat serdim. Şurası kumaş katı. Arka ortası kumaş katına denk gelecek şekilde kalıbımı iğneledim. Gördüğünüz bütün kenarlara dikiş payı verecek şekilde işaretliyorum. İşaret aldığım yerlerden kesiyorum. Bu kolum normalde altmış santim. Biz beş santim omuzdan düşürdüğümüz için elli beş yapabilirim. Manşetli olacak aslında. Yani şuraya kadar benim altmış oluyor. Ben yine de elli beş santimlik keseceğim. Eğer kumaşım çok az olsaydı o zaman kolu şimdi kesmezdim. Ön ve arka bedeni dikerdim. Ondan sonra ölçüp ona göre keserdim. Ama kumaşım fazla ve ucuz bir kumaş ve ben de bir an önce kesip çıkarmak istiyorum. O yüzden fazla da fazla biraz pay vereceğim ve keseceğim. Şu düz boy ipliğini ölçeceğim. Önce bir herhangi birine iğneliyorum. Şimdi ölçüyorum. Bu çizginin belli bir çizgiye uzaklığına bakacağım şimdi. Şimdi burası yirmi bir buçuk. Diğer her yerde de yirmi bir buçuk olması gerekiyor. elli beş santim yapacağım uzunluğunu. Birer santim dikiş payı verip keseceğim. Ortası şurası. Ortasına bir çıt atmak iyi olacak. Şöyle bir çıt atıyorum. Kumaşımın tersi düzü belli değil, o yüzden işaret alıyorum. Kumaşı yerleştirmeden önce şimdi bunun iğnelerini çıkaracağım. Kumaşım tek kat ve ön yüzüne kalıbımı yerleştirdim. Tek kat olmasının sebebi sağ tarafta gizli pat olacak ama sol tarafta olmayacak. O yüzden tek kat yaptım. Ee, ve bu şekilde yerleştirdim. Etrafına birer santim dikiş payı verdim. Bu patların çizgilerini, pililerin çizgilerini hem kumaşın başına hem de uzattığım kumaşın sol tarafına işaretledim. Bunlar bana yol gösterecek. Ee, etrafından da bir santim dikiş payı vererek kestim. Şimdi bunu kaldırıyorum. Başta aldığım çizgiler ve solda aldığım çizgileri uzun cetvelimle birleştirip buralara da işaretledim. Bunlar bana katlarken çok yardımcı olacak. O yüzden size de tavsiye ederim. Şöyle yakından göstereyim. Yorumlarını da hatta, ay, <laughs> santimlerini de hatta yazdım. Siz de yazın, bence iyi oluyor çünkü. Pata yakın olan ilk çizgiyi alıp ikinci çizgimi yerleş-, birleştiriyorum. Modelde tüm hat boyunca dikiş var. O yüzden ben de baştan sona iğneleyip dikeceğim. Birinci pili bitti. Şimdi ikincisine geçiyorum. Bunda da yine şuradan alıp diğer çizgiye yerleştiriyorum.
Pililerin üst üste gelip gelmediğini şöyle tırnağımla kontrol ediyorum. Şimdi bedenin sol tarafındaki pat kısmını nasıl yapacağımızı göstereyim hemen. Şu bir buçuk santim, bir buçuk santim ve üç santim ihtiyacımız olan kısım burası. Bunlara ek olarak da bir santim dikiş payına ihtiyacımız var. O yüzden ben kumaşımı bir buçuk, bir buçuk, üç santim şu kısımdan katlayacağım. Burası kenara denk gelecek. Katladığım bu kısma ihtiyacım yok. Ben az önce kumaşımı bu şekilde yerleştirmiştim. Sağ tarafını yapmıştım. Şimdi bunu ters çevireceğim. Tek kat serdiğim ve yüzü bana bakan kumaşıma yerleştireceğim. Katladığım bu yere bir santim dikiş payı vereceğim. Şu çizgiden gerisini bir santimmiş gibi düşünüyorum ve yerleştiriyorum. Önce bir santim dikiş payı vereceğim. Sivriliklere de dikkat ediyorum bu arada. Şöyle. Ve pat kısımlarının ve pili kısımlarının katlama yerlerinin de işaretini alıyorum. Alt kısma da işaret almayı unutmayın. Şimdi bunu kaldırıyorum. Aldığım çizgileri şimdi birleştireceğim. Dikiş payları verdiğim bu yerlerden keseceğim. Şimdi pilelerini yapacağım. İşaretleri yapayım. Daha rahat anlarız. Şu üç santim, şu bir buçuk, şu bir buçuk. Şimdi önce pileleri yapalım. Pile dışa doğru bakacağı için şuradan alıp bu tarafa doğru çekiyorum. Şimdi burası kumaşımızın ön tarafıydı. Arkaya doğru katlayacağımız için şu işaretleri çıta alacağım. Bir şu önemli. Şimdi çeviriyorum. Önce bir santimden katlıyorum. Ardından en sondaki çıta getiriyorum. Buna tela yapmak gerekiyormuş aslında ama benim kumaşım tok bir kumaş olduğu için tela kullanmayacağım. <clears throat> Şu çizgiden katlarsanız eğer tam denk geliyor. Şimdi tekrar kumaşın ön yüzünü açayım. Şimdi dikiş işlemine geçeceğiz. Modelde pililer omuz tarafına bakıyor. Yani açıklıkları omuz tarafında. O yüzden biz dikerken şuradan dikeceğiz. Şu dikişten. Ama tabii ki ön yüzünden değil, arka yüzünden dikeceğiz. O nedenle dikiş atacağımız kısımlar patların olacağı kısım. Çeviriyorum. Ve pata yakın olan katlanma yeri, yani şuralarından dikeceğim. Bir milimden. Aynı mantık sol taraf için de geçerli. Omuza bakan kısımlar açık kalacağı için ters çeviriyorum. Patın olduğu kısımlardan dikeceğim.
Kafam karışmasın diye ben işaret alıyorum. Ama zaten kodlayabiliriz. Yani pata yakın olan kısmına dikişe başlayacağız. Dikerken şöyle bir milimden dikiyorum. Benimki nervür ayağı. Ee, ben bu ayağı kullanmayı çok seviyorum çünkü tırtıkları var. Ve bu tırtıklar sayesinde daha güzel dikiş dikebiliyorum. Normal dikiş ayağıyla da dikebilirsiniz. Birincisini bitirdim. Şimdi arkasındaki iğneyi çıkaracağım. Diktiğim pilinin iğnelerini. Ve ikinci piliyi dikerken şu diktiğim birinci piliyi böyle çekeceğim ki yanlışlıkla onu dikmeyeyim. Diğer bedeni, diğer piliye geçeceğim. Aynı mantıkla dikeceğim için onun videosunu göstermeyeceğim. Biz kumaş, şurası ters taraf. Şurası ters tarafı. Kumaşın ön yüzüne şöyle işaretler almıştık hatırlıyorsanız. Şimdi buraları kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Şurası bir santim, burası üç santim. üç santimden şöyle tersine doğru katlıyorsunuz. Çizgileri de göründüğü için katlaması çok çok daha kolay oluyor. Ben şöyle. Tam çizgi. Bakın şöyle gör-, görünüyor. Tam o çizgiden katlıyorum ve iğneliyorum. Şimdi bunu böyle yaptık ya. Tekrar şöyle kıvıracağız. Kıvırdığımızda şöyle bir çizgi gördük ya. Bu çizgi bizim ortaya gelecek. Diğer çizgiyi de kenara sıfırlayacağız. Şöyle. Ve iğneliyorum tekrar. Şu orta çizgiden dikiş dikeceğim. Şöyle. Burayı da ütüleyeceğiz. Şimdi bunu kaldırıyorum. Diğer bedenin patını dikeceğiz. Şurası ön yüzüydü. Dikerken yine tersinden şu dikiş payı içinde kalacak şekilde şöyle kenardan dikeceğim. Şimdi arka bedenimin yüzünü bana bakacak şekilde seriyorum. Ön bedenimi de arka bedenin yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Hem omuzlarından hem de şu yanlarından düz dikiş dikiyorum.
Buradaki ek parçanın kalıbı için önce beş santim uzunluğunda eğri bir çizgi çizdim. O çizginin ucundan bir çizgi daha çiziyorum. Bu çizgi yatay ve düz olmasını istediğim için düz boy ipliğinin o doğruluğuna faydalanarak çizdim. Sol kısımda bir santim içe girerek çizmişim o beş santimi. Bu nedenle sağ tarafta da bir santim işaretledim ve beş santimlik çizgimi çizdim. Ölçüleri burada net bir şekilde görebilirsiniz. Çizdiğim şeklin kopyasını kağıda aktarıyorum. Ardından da kesiyorum. Kalıbı kumaşa yerleştirmeden önce kumaşı önce iki kat, ardından da dört kat olacak şekilde katlıyorum ve kalıbı yerleştiriyorum.
bir santim dikiş payı veriyorum. Orta noktasına işaret alıyorum ve çıt atıyorum. Kenarlarından dikiyorum. Kol kalıbının ön yüzüne ek parçayı ortası ortasına denk gelecek şekilde yerleştirip iğneliyorum. Kol kenarlarını birbirine denk getirip iğneliyorum.
Tamamını dikmeyeceğim. Şuraya kadar dikmeyi düşünüyorum. Çünkü manşet olacağı için önce şu kısmı dikerim. Kolu omza eklerim. Uzunluğuna bakıp belki kesmem gerekebilir. O yüzden şöyle bir şey, şöyle bir karış bir şey dikmeyeceğim. Şu üstü dikeceğim. Şu dikişin olduğu şu kısmı şuraya birleştireceğim. Şimdi bir santimden tüm yeri dikeceğim.
Kolun fazlalığını kesip manşetin nerede başlayacağını burada deneyerek belirliyorum. İşaret aldığım yere iğne geçiriyorum ki tam anlayabileyim. Sonra ölçüyorum ve fazlasını kesiyorum. beş santim eninde bir manşet istiyorum. Bu nedenle on iki santim eninde ve bilek uzunluğumda iki tane dikdörtgen kestim. Gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Ancak üstteki parçaları bir santim kendinize doğru kıvırmayı unutmayın. Manşete eklemeden önce koldaki açıklığın uzunluğunu belirliyorum. Diktiğim o kısımları söküyorum. Söktükten sonra açılma yapmaması için kolun geri tarafında sabitlemek için dikiyorum tekrardan. Sonra o açıklığı en uçtan diğer uca kadar önce bir kez ardından iki kez katlıyorum ve sıfır olacak şekilde dikiyorum. Manşete eklemeden önce kol ucumun uzunluğunu ölçüyorum. Bileğimin ölçüsünden oldukça fazla çıkacağı için büzgü dikişi dikiyorum. Serdiğim ayarları yaptıktan sonra normal dikiş diker gibi kol ucumu dikiyorum.
Ardından bileğimin ucuna gelecek şekilde büzüyorum. Ölçüyorum ve kontrol de ediyorum. İstediğim uzunluğa gelince büzgüler açılmasın diye kenarlarını bağlıyorum. Manşetin içe kıvrılan tarafı altta kalacak şekilde büzdüğüm kol ucumu yerleştiriyorum. Manşetin üst tarafını da içe bir santim kıvırıyorum, iğneliyorum ve kenardan dikiyorum.
İyi bir scouting başarısıyla ki bence öyle olmalı.
Bedenin omuz dikişlerini birbirine iğneliyorum. Diğer geri kalan parçaları da birbirine iğneliyorum. Mezurayı dik bir şekilde tutarak buranın uzunluğunu ölçüyorum. Alt yakanın da uzunluğunu ölçüyorum. Her iki uzunluk birbirine eşitse yaka kalıbını kumaşa aktarıyorum.
Burayı katlamışken şimdi ortasına da işaret alacağım. Çünkü yakanın, yakanın ortasıyla bu orta birbirine denk geleceği için o işareti şimdiden alacağım. Her ikisinden de ikişer tane yapıyoruz. Yani bunu yaptık, kestik, bir tane daha bundan, bundan da bir tane daha yapıyorum.
Yaka parçalarının ortalarını işaretliyorum. Üst yakanın yüzü yüzüne ve ortası ortasına denk gelecek şekilde yerleştirip gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Sivri kısımları kesiyorum. Dikiş paylarındaki fazlalıkları da kesiyorum. Çevirince pot olmasın diye makas yardımıyla sivriltiyorum.
Şuradan, şuradan, şuradan.
Üst yakayı alt yakanın ön yüzüne bakacak şekilde orta ortaya denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Üzerine diğer parçasını da yerleştiriyorum ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum.
Yaka bölgesi, kumaşın tersi. Bu da benim yakam. Yakanın ayak kısmını şöyle önce ortasından, bu yakanın ortasıyla bu yakanın ortasını birleştirdim. Ardından ucunu birleştiriyorum. Tam şu dikiş, şu sona gelecek şekilde iğneleyeceğim. Şimdi ve sırayla böyle iğneliyorum. Her yerini baştan sona iğneledim. Yani bir tarafını değil, bir tarafını iğneledim. Şimdi iğnelediğim bu bir tarafı bir santimden dikeceğim. Şimdi şuraya çıtlatacağız. Yuvarlak kısımlara. Aynısını diğer tarafa da yapıyorum. Şu yakan, şu dikilen kısım. Şimdi bunu bunun üzerine kapatacağım.
Bu şekilde. Tüm hattı bu şekilde dikeceğim. Bence güzel oldu. Siz belki telalı yaparsanız sizinki daha güzel olabilir. Ben telasız yaptığım için yumuş yumuş oldu. <laughs> Ben sevdim. Yaka bitti. Kol bitti. Şu tunik ucu. Tunik ucuna e, overlock dikiş geçeceğim. Sonra da şöyle içeriye kıvırıp düz dikişle dikeceğim. Overlock dikiş için şurayı üçe getiriyorum. Şu ikiyi ben genelde bir buçuk yapıyorum. Şurası zaten normal tansiyon ayarı. Arasına yerleştiriyorum. Başlıyorum. Son adım ilik açma. Tuniğimi önce bir düzelteceğim. Sağ ve sol kısmı eşit mi kontrol edeceğim. Şu an eşit. Şimdi şuraya iliği e, maalesef ki elde açmam gerekecek. Çünkü benim ilik ayağım buraya ilik açmaz eminim. O yüzden bunu elde açacağım. Diğerlerini de ilik ayağında açmaya çalışacağım. Şöyle. Yerini belirleyelim önce birincisinin. Şurası bence iyi. Buraya bir işaret koyayım. Yani şurası iyi bence. Şimdi şöyle kaldıracağım. İğnenin geçtiği o yere bir işaret koyacağım. Da burayı dikebilir miyim ya? İlk ayağım dönmeyeceği için olmaz bence. Burayı da elde açmam gerekiyor bence. Ay tükendim. Bir şuraya bir de şu ilk düğmeye ilik evini elde açmam gerekiyor. Çünkü makine buraya git gel yapamayacak. İliklerim arasında sekiz santim, on santim diyelim. on santim mesafe olsun istediğim için ikinci iliğimi buraya açacağım. Buraya bir işaretimi aldım. Ben ilikleri tek tek açıyorum. Ee, önce düğmeyi yani iliği açıyorum. Ondan sonra tekrar açıyorum. İliği açıyorum, tekrar açıyorum. Bazen benim ilik ayağım ileri geri yaparken kaydırabiliyor. O yüzden böyle yapıyorum. Önce düğme seçmemiz lazım. Şunlar çok güzeller. Bunlar görünen şeylerde olsun bence. Bunlar çok güzel. Çok görünmeyecek ya. O yüzden güzel olanları koymak istemiyorum. Bakalım, bence şunlar gayet de iş görür. Ya da şu. Babamın eski gömleklerinden birinin de bu. Bu olabilir. Eğer şu yeterse şu da olabilir. İlik ayağım benim böyle. Şu arkada bir şey var. Ona basınca böyle çıkıyor. Şöyle şuraya düğmeyi yerleştiriyorsunuz. Ben birazcık bol bırakıyorum. Şöyle. Şu kadar yeter. Şimdi bunu çıkarabiliriz. İlla burada olmasına gerek yok. Şu boyutta. Şimdi bu demirini de şuraya yerleştiriyorum. Yerleştirmesi falan çok kolay. Yapacağım yeri zaten işaretlemiştim. Tam böyle ortalayacak şekilde yerleştireceğim.
Ortalamaya çalışırken ben genelde şu boşlukların aynı olmasına dikkat ediyorum. Şu an aynı. Yukarıda makinenin şöyle bir şeyi var. Onu aşağı indirip şu ikisinin arasına yerleştiriyorum. Makinemin ayarında da bende elli altı numara çok iyi. O yüzden elli altıya getireceğim. Şu an hazır. Dikebilirim. Haydi bismillah. Yapmam gereken tek şey pedala basmak. Kumaşı ileri geri çekmeyeceğim. Ama ben böyle yine de <laughs> elimi üstünde tutuyorum. Size düğmeyi e, diktikten sonra ölçü alıp ikinci düğmeyi öyle diktiğimi söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Kaydırıyor bazen demiştim. İşte onu şimdi görebilirsiniz. Mesela ben şurayı hedef almıştım. İğnemi buraya yerleştirmiştim ama yaparken burayı dikti. Bu sebepten ötürü ben genelde diktikten sonra ölçüyorum. Mesela şu an bunu yaptım. Tekrar ölçümü alacağım. Şu an şuraya işaretimi alacağım. Canı nereye isterse orayı dikiyor. <laughs> Şimdi kaldırıyorum. Tekrar aynı şekilde yerleştiriyorum. Bir öncekinde ne yaptıysam o şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani aynı boşlukları vermeye çalışıyorum. Şurada da. Örneğin şu, şu şey öne gidip geliyor ya şöyle. Onu ben şöyle arkasına kadar itiyorum. Öncekinde de öyle yapmıştım. Tekrar öyle yapacağım. Bir önceki nasıl yapıyorsam onu da aynı yapmaya çalışıyorum. Bu da böyle. Yine aynı yükseklikte yapmış. Tutarlı en azından. Şimdi diğer iliklerimi de bu şekilde alacağım. Şu ortasını açmayı göstereyim size. Şu sökücüyle böyle içinden geçirip şöyle dikkatli dikkatli açıyorsunuz. Düğme de geçecek mi bir kontrol edelim. Bir de geçmiyormuş. Zaten küçük bir düğmeydi, geçer. Geçiyor. Bu şekilde. Şimdi elde ilik açma kısmını göstereceğim size. Ben iliği yaklaşık iki santim içeriden açacağım. Hatta bir buçuk da yapabilirim. Bu tamamen sizin hani bilek ölçünüze bağlı. Böyle kolunuzda deneyip sıkmıyor, iyi oluyor dediğiniz yere işaret alın. O şekilde iliğinizi açın. Sonra şöyle ikiye katlıyorum. Aldığım o işaretten kesik atacağım. Düğmenin geçeceği boyutta kesik atacağım. Yani çok atmamaya çalışıyorum. Düğmem küçük çünkü. Görünmeyen yerlere bunları takacağım ama görünen yerlere güzel bir düğme takacağım. Dikiş iğnesi alacağım bir tane. Buldum. İlkinde şu iki kat ya manşetimiz. Şu ucundaki topuk, şu ucundaki bağladığım şeyi içte gizlemek için o tek katın altına yerleştiriyorum öyle. İğneyi alttan geçiriyorsunuz ya. Bir dakika. İğneyi alttan geçiriyorsunuz. Sonra hemen o kalan ipin arasından bir kez daha geçirip böyle sıkıyorsunuz. Bir daha göstereyim. Şöyle. Alttan iğneyi geçiriyorum. Ve ipi tamamen içeriye yerleştirmeden önce şuradan ip, ipin altından bu kez bir kez daha geçiriyorum.
Şöyle bir şey. Şimdi diğer kol, bir de o yakada görünen kısmı da yine aynı bu şekilde yapacağım. Sonra tunik bitiyor.
Son hali böyle. Umarım video faydalı olmuştur. Hoşça kalın.